Ege bölgesinde, Ege Denizi'nin incisi olarak da bilinen Badavut Plajı tatil yapmak isteyenler tarafından yoğun olarak ziyaret edilmektedir. Mavi denizi ve güzel kumsalı ile ziyaretçilerin keyifli anlar yaşadığı Badavut Plajı, ülkemizde bulunan diğer plajlara göre biraz daha kalabalık olmaktadır. Yerleşim yerlerine uzak olmasından dolayı tercih edilen Badavut Plajı sessiz ve sakin bir ortamda tatil olanağı sağlamaktadır. Badavut Plajı, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmıştır ve mavi bayrağa sahiptir. Sakinlik arayanlar için uygun bir tatil rotası olan Badavut Plajı'nın suyu sığdır. Profesyonel yüzücüler tarafından da sık sık ziyaret edilen Badavut Plajı'nda eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca Badavut Plajı ve bölgesinde plaj malzemeleri kiralayan işletmeler de bulunmaktadır. Yiyecek ve içecek ihtiyaçlarınızı da Badavut Plajı ve bölgesinde hizmet veren restoran ve kafelerden temin edebilirsiniz.